Cisimler ne demek? Eğer cisim tamamen suyun içerisinde batmıyorsa, yani tamamı batıyor da dibe çökmüyorsa buna askıda kalan cisimler deniyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Askıda kalan cisimler mesela bir bakın. Evet.
Batmayla yüzme arasında kalıyor.
Oo, hocam yüzüyor bu ya.
Tamamen dibe batmadı. Evet. Ama suyun içerisinde kaldı büyük çoğunluğu. Aslında biraz da yüzüyor bu. Şu mesela bu hiçbir şekilde batmıyor suyun. Yo, bu da aynı şekilde. Bu da askıda.
Hocam o suyun yüzeyine bağlı bence.
Hocam tezgah
Şeyine bağlı, miktarına mı?
Tamamen cismin yoğunluğuna bağlı.
Kağıt ver.
Evet, para metalden yapılmış.
Batar.
Bakalım bu battı.
Al oğlum.
Şu alüminyumdan yapılmış. Evet, yüzüyor. Askıda kalıyor da diyebiliriz. Tamamı battı neredeyse. Bu hiçbir şekilde batmıyor. İşte bu nedir? Yüzen cisim.
Hızlı hızlı yapıyorum.
Evet, şuna bakalım.
Batar.
Battı. Son olarak hangisi, şunu atıyorum. Evet, bu da yüzen cisimlere örnek olarak gösterebiliriz.
Askıda kalır. Hocam askıda kalmadı mı?